Hayır.
Evet. Nereden biliyorsun ne isteyeceğimi?
Ne istiyorsun?
Böbrek. Hamza Ertürk için böbrek rica edecektim.
Hamza Ertürk'ü organ nakli listesine mi almamı istiyorsun?
Evet. Adamın yeni bir böbreğe ihtiyacı var. Belki senin böbrekçilerde vardır diye düşündüm.
Evet, şimdi bizim böbrekçiler böbrek sorunu olan hastalar için böbrek saklıyorlar yalnız.
Adam profesyonel boksör. Yani sen koskoca Hamza Ertürk'ü ölüme terk eden hastane olarak mı anılmak istiyorsun?
Yok, kesinlikle hayır. Yani öyle anılmak istemiyorum çünkü bu çok dramatik olmaz. Ee, bence şöyle anılmalıyız. Ee, iki hastayı öldüren hastane olarak anılalım. Nasıl? Yani böbrek naklini hak eden hasta ve daha sorunun ne olduğunu bilmediğimiz ama nakil listesine aldığımız boksör. Haber değeri var değil mi?
Addison, Addison, adam Addison. Böbreğe ihtiyacı var.
Addison'a yönelik yaptığımız testler negatif çıktı Ateş.
Addison için yapılan test hiçbir zaman kesin sonuç vermez ki.
O zaman niçin biz sürekli test mest yapıyoruz? Her zaman sana gelelim, bir şeyler soralım, bitsin.
Almayacaksın listeye. He? Öyle mi?
Çok çabuk kavruyorsun.
Ya sorun test mest değil. Sen beni reddetmekten manyakça bir zevk alıyorsun.
Ha tabii, kesinlikle. Benim hayatımın amacı bu zaten. Ateş gelse de hastanın hayatı pahasına da olsun reddedeyim diye bekliyorum.
He bak, zevkten dört köşe oldun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer benim keyfimi kaçırmak istiyorsan bazen evet diyebileceğim sorular da sorabilirsin mesela.
Sen, Allah ben senin evet dediğini hiç duymadım. Hiç konuşmayalım o zaman.
Gerçekten mi? Tamam, konuşma Ateş o zaman. Mümkünse sus. Hmm. Sen şimdi ciddi ciddi bayağı susacaksın öyle mi? Bakayım. Oh, gördün mü? Şimdiden baş ağrım geçmeye başladı. Ateş, sana ne kadar teşekkür etsem az biliyor musun? Çok teşekkür ederim. Ay.
İpek'ciğim o hasta için belki psikolojik desteğe ihtiyaç duyabiliriz.
Tamam, o zaman Ali İhsan Hoca'ya danışırız. Belki bizi birilerine yönlendirir.
Tamam, harika. Ha, gel doktor. Niye oraya oturdun şimdi?
Ergen olduğu için bana tavır yapıyor şu anda. Yok artık. Burada televizyon falan izleyemezsin. Ateş ne yapıyorsun? Ateş kendine gel. Aa. Asıl sen ona söyler misin lütfen benimle konuşmasın?
Aa yeter ya. Aa bu ne ya? Gidin parkta oynayın arkadaşım siz. İşim gücüm var benim.
Görüyor musun? Hep senin bu saçma sapan halleri...
Doktor bey.
Merhaba Metin.
Başlamış bile.
Bana iyi haberle geldiniz değil mi? Lütfen öyle olduğunu söyleyin.
Maalesef Metin Bey.
Ne? Ölecek miyim? Doktor, lütfen bir şey söyleyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.